Türk mühendis ve teknisyenler gece gündüz çalıştı. 8.000 parça bir araya getirildi. O, İstiklal Marşı'nın hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet dizesinde adı geçen hür bayrağın Hürjet'i. Cumhuriyet'in 100. yılında ilk kez havalanan Hürjet'in test uçuşlarına devam ediliyor. TUSAŞ, uçağın en önemli test uçuşlarından birinde kapılarını TRT Haber'e açtı.
TRT Haber olarak TUSAŞ tesislerindeyiz. Türkiye'nin ilk jet motorlu uçağı Hürjet kırmızı beyaz rengine boyanmasının ardından uçuş esnasında ilk kez TRT Haber tarafından görüntülenecek. Bu özel uçuş için pilot Ercan Çelik uçak başına geçti. Şimdi uçak pist başı yapacak.
Bugün ilk defa Hürjet'in iniş takımlarını katlayacağız. İniş takımları aşağıdayken uçak iniş kalkış modunda olduğu için manevrası ve performansına göre tabii ki kısıtlı, limitli bir uçuş yapıyor. İniş takımlarını yukarı topladığımız zaman bu limit ortadan kalkmış olacak. Dolayısıyla daha rahatça ve özgürce manevra yapabiliyor olacak.
Hürjet taksisini tamamladığı uçuş için pist başı yapıyor. Her şey hazır artık, geriye mavi gökyüzüne yükselmek kaldı. Hürjet'in iniş takımlarını da ilk kez kapatacağı uçuş anı TRT Haber'de.
Hürjet'in bu önemli uçuşuna Özgür Projesi kapsamında TUSAŞ'ta modernize edilen bir F-16'da eşlik etti. Hürjet'in performansı kol uçuşu yapan F-16'dan gözlemlendi.
Evet, bugün Hürjet'imizin 9. uçuşunu yaptık. İniş takımlarını yukarıya topladık. Havadaki normal uçuş modunu denedik.
Hürjet yarım saate aşkın uçuşunu tamamladı ve piste teker koydu. Uçuşa ilişkin ayrıntıları da test pilotu Ercan Çelik'ten uçuşun hemen ardından sıcağı sıcağına alacağız.
10.000 11.000 fit irtifaya çıktık bulutlar müsaade ettiği müddetçe. İniş takımları kapandı. Uçağın karakteristiği de gayet güzel. Bugün 0.45 Mach civarında, yani 250 o irtifalara göre 250 knotlar civarında bir sürati gördük.
Hürjet tamamlandığında Milli Muharip Uçak Kaan'ın uçuş ekibi de dahil olmak üzere Türk Hava Kuvvetleri pilotlarının eğitiminde kullanılacak. Ayrıca hafif taarruz uçağı olarak kullanılması ve TCG Anadolu'ya iniş kalkış yapabilmesi de planlanıyor.